Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Payday 2 için hoxhud denilen bir program var. Yani oyunu kolaylaştırıyor. İşe yarar bir şey. Ben kendim de kullanıyorum şahsen. Bugün nasıl indirileceğini bir de oyundaki ayarlarını çevireceğim. Şimdi ilk önce indirmek için Steam gruplarından buradan şuradan gruplara tıklayıp tabi orada şuradan gruplara göz atıp hoxhud yazıyorsunuz. Ya bu adı ne? Buradan ilk olarak gruba katılmanız gerekiyor kullanabilmeniz için. Yani hep habire katılmış olmanız gerekiyor. Sonra katıldıktan sonra şuradaki linke tıklıyorsunuz. Şuraya, buna tıklıyorsunuz. Sonra burada ilkine tıklıyorsunuz. hoxhud Release P911 Download'a. Şimdi burada nerede? Kendini otomatik de kuruyor ama ben bunu tercih etmiyorum açıkçası. Kendi elinizle indirseniz daha iyi bence. Da fark etmez. Hiç denemedim ama ben kendi elimle indirdim. Adı şu Mega'dan indirirseniz daha hızlı olabilir. Mega'yı tercih ediyorum ben. Ekleyin abi, insin şu. Ay, İnternet niye böyle yavaş anlamıyorum şu an ama. Haydi abi. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Şunu direkt indirin şuraya basarak. Şunu kapayın, gerek yok böyle şeylere. Eski. Bir dakika, bu ne indiriyor lan? Ya abi. Ya bu site boş verin beyler, bu site. Buradan indirin siz. Burası daha iyi. Ağzına vurmuşlar o sitenin. Ama oradaki download tuşuna basarak indiriyorsunuz abi. Tamam. Bu RAR indi. Şimdi bir dakika, iniyor tabi. İndi bu RAR. Sonracığıma Şimdi şunları kapatayım tabii. Şu rarı masa üstüne atalım. İstiyorsanız atmaya da bilirsiniz. Oradan tıklayıp açalım bunu. Şöyle sil, neyse. Şimdi sonra bura rarı açık kalsın böyle masa üstünde. Bilgisayarımı açın. Yani Steam'in şey nereye kuruluysa artık siz CD kurduysanız bilmiyorum. Steam'in olduğu Steam kütüphanesi klasörüne girin. Buradan Steam Apps, sonra Common, sonra Payday 2'nin klasörünü seçin. Sonra buradaki şu HoxHud Readme dışındaki şu üçünü içine atın. İçine atarken yalnız şöyle bir şey var. Köküyle değiştirmeyin. İkisinde sakla diye bir seçenek olması lazım. Öyle yapacaksınız. Eğer kökünden değiştirirseniz büyük ihtimalle oyunu tekrar indirmek zorunda kalacaksınız. Çünkü şu dosyalar bayağı boyutlu bir tanesi. Adı nedir? Dediğim gibi ikisi de kalması için bir seçenek var. Onu işaretleyin. Bu direkt bu HoxHud dışındayım. Şu dördünü içine atıyorsunuz şu Payday 2 klasörünün içine, o kadar. Sonra oyuna giriyoruz. Ben oyuna gireyim bir. Nerede? Evet beyler, HoxHud'ı yükledikten sonra <clears throat> buraya Options'tan HoxHud Options'a tıklıyoruz. Şimdi burada bazı ayarlar var. Onları göstereyim. Adı nedir? Şu şeyi gösteriyor. Bunu açarsanız, tiki koyarsanız adı nedir? Mesela kapıyla bir yani kapıya F'ye bastığınızda o geçen süreyi gösteren yuvarlak şeyi gösteriyor. Eğer bunu kapatırsanız o yok olur. Adı nedir? Bu kaç saniye kaldığını gösteriyor. Mesela pager için veya işte yine kapı için etkileşim süresini gösteriyor. <clears throat> Bu Show Melee Charge Timer'sa E'ye basılı tuttuğunuzda, yani o yakın vuruşuyla basılı tuttuğunuzdaki işte o elini sıkma süresini gösteriyor. Şu şey adı nedir? Mermi değiştirirkenki süreyi gösteriyor. Kaç saniye kaldığını. Adı nedir? Bu oyuncuların isimlerini renklendir diyor da lan niye açık değil, niye açık ben de hiç bilmiyorum. Boş verin ya, kalsın öyle. Bu şey adı nedir? Zırhınızın yenilenme süresini gösteriyor. Ah, kill counter dediği ne lan?
Bu da kaç kişiyi öldürdüğünüzü gösteriyor totalde. Öbür oyuncularınkini de gösteriyor. Bu sayede mesela gizli de oynarken 4 tane sınırı olduğu için alarm çalma şeyinin onu geçmemesi için görebilirsiniz. Unuttuysanız. Burada yüzde kaç denetlendiğinizi gösteriyor. Hani mavi şey çıkıyor ya, soru işareti orada, onun için. Bunlar renkler. Çok gerekli değiller bunlar. İstiyorsanız değiştirirsiniz. Bu ne abi? Bunu da sallayın gitsin. Tamam, buradan bu kadar. Ekstra show timers ne diyor? Şey adı nedir? Sol üst köşede, yani şu ekranın şu tarafında mesela drill koydunuz. Onun kaç saniye kaldığını gösteriyor. İşe yarar bir şey, açın bence. Pager'ın şeylerini gösteriyor. Adı nedir? Pager'ın sayıcı işte bu da. Bu ne? Bu da Pager'ın sayıcı ile ilgili bir şey de bilmiyorum. Boş verin bunu da. Bunlar kalsın böyle, açık kalsın bunlar. Sonra bunları kalsın böyle, oyunun kendi ayarları aynı şey zaten. İstiyorsanız değiştirin, renk ayarları bunlar. Bu şey, vurduğunuzda kırmızı, yani vurduğunuza dair işaret çıkıyor. Onun genişliği bu alanını, yani dairenin. Bu da gölgelenme süresi, yani yok olma süresi. Bunlar ne bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne abi? Tamam, bunu geçin, tamam burası saçma çıktı. Bu ne abi? Bunlar açık kalsın gördüğünüz gibi. Böyle bakın ayarlara. Şunu istiyorsanız dediğim gibi renkleri değiştirebilirsiniz. Şimdi Vision, buradan Visual Options'tan Weapon Laser Options'a girip burada mesela dikkat ettiniz mi bilmiyorum önceki videolarda benim lazerim maviydi. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bayağı var işte. Aa, bayağı varmış lan abi. İşte benimki blue'ydu. Mavi de kalsın öyle. Bunlar ne? Bunlar gereksiz şeyler. Rengi seçseniz yeter sizin için.
Bunlar da kalsın. Bu şey valla komiklik şeyi, bypass'i adı nedir? Komik şeyler ekliyor. Ama ben hiç rast gelemedim. Böyle dalga geçilecek bir replik falan çıkmadı nedense. Veya ben dikkat etmedim, bilmiyorum. Bunlar da böyle açık kalsın. Bunlar da sağ üstteki şeyler. Adı nedir oyundaki? İşte kaç tane yok ECM şeyi var. Kaç tane lootlanabilir eşya var. Kaç tane düşman var. Açık kalsın ya, yardım edecek şeyler. Amacı da bu zaten. HoxHud bu kadar. Eğer bir sorunuz varsa aşağı yoruma yazarsınız. Eğer ilk oyuna girerken çökerse falan, yani giremezseniz hiç oyuna, aşağıda link var, onu indiriyorsunuz. Microsoft'un şeyi, linki. Onları kuruyorsunuz. Aşağıda açıklayacağım ben onları. O kadar arkadaşlar. Sorunuz olursa dediğim gibi yazarsınız. Hadi eyvallah.